Hacettepe Üniversitesi Tıp Fakültesi Çocuk Enfeksiyon Hastalıkları Anabilim Dalı Başkanı ve Bilim Kurulu üyesi Elazığlı Profesör Doktor Mehmet Ceyhan'ın annesi Fatma Ceyhan hayatını kaybetti.
Hacettepe Üniversitesi Tıp Fakültesi Çocuk Enfeksiyon Hastalıkları Anabilim Dalı Başkanı ve Bilim Kurulu üyesi Elazığlı Profesör Doktor Mehmet Ceyhan'ın annesi Fatma Ceyhan geçtiğimiz gün hayatını kaybetti.
Allahu Ekber.
88 yaşında hayatını kaybeden merhume Fatma Ceyhan için öğlen namazını mütakip Tevfikiye Camii'nde cenaze namazı kılındı.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumenin ruhu için El Fatiha.
Cenaze namazını Elazığ Valisi Doktor Ömer Toraman, Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları, sevenleri ve vatandaşlar katıldı. Kılınan cenaze namazının ardından merhume Ceyhan Hıdır Baba Köyü'nde bulunan aile mezarlığına defnedildi. Ceyhan ailesi taziyeleri telefonla kabul edecek.